Günümüzde Fransa nüfusunun yaklaşık beş milyonunu Müslümanlar oluşturmaktadır. Fransa'nın ikinci en büyük dini olan İslam'a son dönemlerde Fransız devlet adamları da daha yakın bir ilgi göstermektedir. Fransa Cumhurbaşkanı Jacques Chirac, Fransa tarihinde ilk kez Müslümanların temsilcilerini makamında kabul etmiştir. Fransa İçişleri Bakanlığı ise on üç İslam ülkesi temsilcisiyle Fransa'da Müslümanların ibadet yerlerinin korunmasını öngören bir anlaşma imzalamıştır.